Web Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızın şifresini nasıl değiştirir sizlere bunlardan bahsedeceğim. Önemli bir konu olduğu için lütfen atlamadan izleyin. Çünkü bir hata yaparsanız YouTube kanalınızı kaybedebilirsiniz. Şimdi öncelikle hemen şöyle içerik stüdyosuna girelim. Kontrol panelindeyken, yani YouTube platformunun içine girdiğinizde buraya tıkladığınızda Google hesabınızı yönetin çıkmayacaktır. Bu sebeple hemen şöyle gelelim. Ana sayfanızda, yani YouTube kanalınızın ana sayfasında iken sağ üst tarafta bulunan logonuza tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada yer alan Google hesabınızı yönetin mavi. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra sizi Google ana hesap yönlendirme merkezine atacak. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken yer, evet birkaç uyarı verebilir size, bunları kontrol edebilirsiniz. Sol tarafta güvenlik diye bir sekme var. Şimdi buraya tıklıyorsunuz. Sayfayı aşağı doğru indirdiğinizde aslında bizim için alakalı olan kısım şurası. Google oturum açma. Yani Google'da oturum açmada şurada şifre diye bir yer gelmesi gerekiyor. Şu an ekranınızda gördüğünüz gibi burada şifre yazması gerekiyor normal şartlarda. Üzerine tıklayarak hemen şifrenizi değiştirebilirsiniz. Ancak yeni sistemde biliyorsunuz ki iki adımlı otomatik doğrulama olmadan Google yani YouTube hesabı yönetemiyorsunuz. Eğer bendeki gibi şu an boş bir ekran gelirse, yani burada şifre yazmazsa ne yapmanız gerekiyor? Buradan sonrasını iyi dinleyin. Yukarıda yer alan Google hesabında ara diye bir arama butonu var. Bir çubuğu var görüyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya arkadaşlar şifre değiştirme yazın. Daha sonra Enter tuşuna basın. Bastıktan sonra sizi Google Orijinal Yardım Merkezi'nden hemen alakalı bölüme yönlendirecek. Burada şifrenizi değiştirme veya sıfırlama adı altında Android, bilgisayar, iPhone veya iPad üzerinden nasıl değiştirmeniz gerektiğini anlatan bir bölüm var. Ben bu alakalı linki sizlere daha kolaylık olsun diye açıklama kısmına da ekleyeceğim. Buradan bilgisayar üzerine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bana hemen diyor ki yardım merkezine git ve talimatları izle. Şimdi talimatları izlediğinizde tekrar sizi alakalı bölüme atacak. Yani siz şifre sekmesini göremeyeceksiniz. Hemen şurada yer alan şifreyi değiştir mavi butona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şimdi burası önemli. Sizin mevcut şifrenizi değiştirebilmeniz için sizin siz olduğunuzu anlaması adına, çünkü cihazınızı başka biri ele geçirmiş olabilir vesaire, ne yapacak? Eski şifrenizi girmeniz gerekiyor. Yani bu şifreyi değiştirme işlemi, unuttum işlemi değil. Bunu belirtmek istiyorum. Hemen ne yapıyorsunuz? Buraya kanalınızın eski şifresini giriyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra ileri butonuna tıklıyorum. Daha sonra tekrar benden cihaz doğrulaması istiyor.
Burada yapmanız gereken şey, şifre değiştirme işlemi yaparken ne yapıyorsunuz? Mevcut hesabınızın bağlı olduğu cihaz yanınızda olmalı ki doğrulama işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer cihazınız yanınızda değilse diğer doğrulama yolları, buraya tıklıyorsunuz. Buradan size sizin mevcut olarak seçmiş olduğunuz diğer doğrulama yöntemlerini sıralayacaktır. Onlardan bir tanesini tıklayarak da bu işlemi devam ettirebilirsiniz. Ben cihazımdan doğrulama yapacağım için telefonunuzda veya tabletinizde evet'e dokunun butonuna tıklıyorum ve bana sunmuş olduğu numarayı kendi cihazımda ne yapıyorum? Tuşlayarak güvenliğimi sağlıyorum. Şimdi sizlere daha anlaşılır olabilmesi açısından ekrana bununla alakalı cihazınıza gelen doğrulamayı da nasıl yapacağınızı göstermiş oldum. Ne yaptık? Girişimizi yaptık. Daha sonra yeni şifremizi unutmayacağımız bir biçimde büyük küçük harf olacak şekilde içerisinde mümkünse rakamların olduğu güçlü bir şifre girmenizi tavsiye ederim. Daha sonra tekrar aynı şifreyi doğruluyorsunuz ve şifreyi değiştir diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra nelere dikkat etmeliyim? Kısaca bununla alakalı da bilgi vermek istiyorum size. Şimdi biliyorsunuz ki bir e, şifrem var. Bu şifreyi girdikten sonra başka cihazlarda oturum açık ise ne yapacak? Otomatik olarak güvenlik adına bunları durduracak. Yani diyelim ki sizin e, tabletinizde işte ya da T V'nizde ya da başka bir cihazınızda diyelim ki şifre hatırlatıcılar var ve otomatik giriş yapıyorsunuz. Siz bu işlemi yaptıktan sonra ne olacak? Doğal olarak onlarda düşmeler olacak. Bu sebeple şifrenizi değiştirdikten sonra mevcut diğer giriş yaptığınız cihazlarda da bu işlemi tazelemeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Dediğim gibi alakalı linki benim gibi ekran görenler için açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Konuyla alakalı duygu ve düşüncelerinizi yorum olarak belli edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.